Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Benim daha önce merak ettiğim bir konu vardı. Sizlerin de merak etmiş olduğunuzu düşünüyorum. Deneyip test etmek istedim. Yaklaşık bir aydır denedim. Bu konu ne? Onu özetleyeyim size. Ee, manavdan, marketten, pazardan, çarşıdan alınan sebze meyvelerin tohumlarının tutmadığı konusunda bir şeyler söylediler. Merak ettim, ben de manavdan aldım. Bir tane biberi denedim. Biberin, biberin şu an fidesi tuttu. Ee, şu anda da ufak ufak boylanmaya başladı. Yaklaşık bir ay sürede falan. O kadar fazla ilgilenmememe rağmen bu şekilde oldu. Şu an hafiften filizleniyor. Ee, bakımını yapıyorum. Faydalı bildiğiniz bakım yöntemleri varsa sizlerin de paylaşmasını istiyorum. Bundan ötürü e, sizleri yorumlarda bekliyorum. Yardımcı olursanız sevinirim. Hep beraber büyüyelim inşallah. İyi günler, iyi akşamlar.